Rehberle birlikte buraya kadar geldiler ve burası Beni Uneyf kabilesinin yaşamış olduğu mahalleydi. Aleyhisselam Medine'nin en güneyi olan burada sabah namazını burada kıldılar. Medine-i Münevvere'ye vardıklarında sabah vaktiydi. Sabah namazlarını tam bizim kılmış olduğumuz yerde kıldılar ve burada hemen karşınızda Kuba Mescidi görünüyor. Kuba Mescidi küçük bir köy halinde, Kuba köyü halinde insanların yaşamış olduğu ufak bir beldeydi. Sabah namazı kılındıktan sonra Aleyhisselam ile Ebu Bekir radıyallahu anh Kuba'ya doğru yöneldiler. Biraz şuradan bakarsanız size göstereceğim yeri göreceksiniz. Hemen Kuba'nın karşısında hurmalık var gördüğünüz gibi. Hemen Kuba Mescidi'nin bakın karşısında önümüz, tam bizim önümüzde hurma ağaçları olan bir yer var. Orası Bostan Mustazil, yani gölgelik bostanı. Sabah namazı kılındıktan sonra oraya gelindi. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh iki tane hurma ağacının dalını eğerek Aleyhisselam Efendimiz'e gölgelik yaptılar. Mustazil gölgelik yaptılar. Aleyhisselam Efendimiz o bostanda oturdu. O bostanda kuyu suları var. Oradan su içip dinlenmeye başladılar. Ebu Bekir radıyallahu anh Aleyhisselam'a gölgelik yaptıktan sonra onu orada bırakarak karşı tarafa geldi. Kuba'nın olduğu yere geldi. Bugünkü Kuba Mescidi eski Kuba köyünün kapladığı alan. Oraya gelerek Kuba halkına Aleyhisselam'ın şehirlerine, köylerine, beldelerine geldiğini haberdar etti ve insanları, Kuba halkını Bostan Mustazil'le getirerek onların biatını sağlattı. Kuba halkının Aleyhisselam'a biatının gerçekleştiği nokta karşımızdaki Bostan Mustazil. Sonra Aleyhisselam Bostan Mustazil'deki kuyudan su içtiler. Suyu bereket duası yaptılar. Su hala akıyor. Ancak daha evvelki gruplarla girebilmiştik. Fakat Bostan Mustazil 3-4 yıldan beri bir açılıyor, bir kapanıyor, bir tadilatı alınıyor. Şu an yine kapalı, yine giriş yok maalesef. Ama orada Aleyhisselam Efendimizin namaz kıldığı, gölgelendiği, su içtiği yer var. Sonra Kuba halkından yine Kuba'ya yakın Gars kuyusu var. Aleyhisselam Efendimiz'e bir su ikram edildi. Bu su biraz daha serin ve tatlıydı. Aleyhisselam Efendimiz bu suyu içtikten sonra buyurdular ki bu nerenin suyudur? Ey Allah'ın Resulü, burada bir Gars kuyusu var, onun suyudur dendiğinde Aleyhisselam buyurdular ki bu cennet sularından bir sudur. Ve vasiyet ettiler, ben öldüğümde beni bununla yıkayınız. Dün anlatmış olduğumuz konuda Hazreti Ali radıyallahu anh Gars kuyusundan su çekerek Resulullah'ın mübarek bedenlerini o suyla yıkamıştır. Aleyhisselam Efendimiz Kuba'ya geldiler. Kuba halkının biatı tamamlandıktan sonra Aleyhisselam tam burada 11 gün boyunca kaldılar. Buraya geldikleri gün çarşambaydı. Bir sonraki 10 gün sonra cuma günü buradan ayrılacaklar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve burada 10 gün kadar kaldılar ve ilk defa İslam tarihinin ilk mescidi olarak burası Medine'de inşa edildi.
Kuba Mescidini Aleyhissalatu vesselam Efendimiz de bizatihi çalışarak burada mescit inşa edildi ve 11 gün kadar kalınmasının sebebi ne peki? Çünkü Medine-i Münevvere karşımız. Yani buradan orası yürüyerek 45 dakika. Peki neden 11 gün boyunca kalındı? Çünkü Medine halkı öbek öbek, grup grup gelerek Aleyhisselam'a biat ettiler. Medine'de yaşayan putperestler var, Medine'de yaşayan Yahudiler var ve Musab bin Umeyr radıyallahu anh'ın hidayetinden sonra, hidayet çalışmasından sonra İslam'a girenler var. O meşhur Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın rahiplerden öğrenmiş olduğu ahir zaman peygamberi sadaka yemez ama hediye kabul ederi Resulullah burada ona tecrübe ettirdi. Selman-ı Farisi sadaka olan hurmalardan getirdi, Aleyhisselam'ın önüne koydu meyvelerden. Resulullah yiyiniz buyurdu. Kendisi yemediler. Ertesi gün Selman-ı Farisi bir başka meyve tabağıyla geldiğinde Resulullah onu yediler. Ve onun hediye olduğunu bildiği için yediler ve Selman-ı Farisi bu mucizeyi gördükten sonra rahiplerden almış olduğu bilgi üzerine ahir zaman peygamberi olduğunu anlayarak ona iman etti. Pek çok Müslümanın, Medineli Müslümanın Aleyhisselam'a biatı Kuba'da gerçekleşti. Aleyhisselam Efendimiz Kuba Mescidini inşa ettiler ve 10. gün, 11. gün Cuma günü buradan ayrıldılar. Medine'ye doğru ilerlerlerken Rauna Vadisi var 500 metre mesafede. Orada Cuma namazı farz oldu. Aleyhisselam Efendimiz hemen orada Cuma namazını kıldırdılar ve Medine'ye haber gönderdiler. Musab bin Umeyr Cuma namazını kıldırsın. Bakınız burada şimdi şöyle bir hadise ortaya çıkıyor. Şöyle bir fıkıh ortaya çıkıyor. Bugün Avrupa'da veya Türkiye'de bazıları, Türkiye'yi baz alalım, Türkiye Darül Harp'tir, Türkiye küfür memleketidir, Cuma kılınmaz diyenler var. Aleyhisselam Efendimizin Cuma kılın diye emir gönderdiği Medine-i Münevvere'de İslam hakimiyeti yok. Yahudiler var, münafıklar var, hatta putperestler var ama Müslümanlar bir araya gelebildikleri için, Müslümanlar cuma kılabildikleri için orada cuma kılındığından bir yerde İslam hakimiyeti yoksa cuma namazının farziyeti meselesi Aleyhisselam'ın bu hükmünden ortaya çıkıyor. Musab bin Ümeyr radıyallahu anh cuma kıldırdığında Medine'de daha Resulullah gelmemişti bile. Medine-i Münevvere daha henüz İslam hakimiyeti olmamıştı bile. Rauna Vadisi'nde cuma namazı kılındı. Biraz daha ilerledi Aleyhisselatu vesselam Efendimiz ve Seniyyetül Veda'ya geldi, Veda Tepesi'ne. Orada Medineli cariyeler Tala'al bedru aleyna min seniyyetil veda diye bizim Veda Tepesi üzerinden üzerimize ay doğdu diye Aleyhisselam'ı karşılayarak oradan tüm şehir halkıyla beraber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Medine-i Münevvere'ye giriş yapmış oldular.